Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi de iyi hissedeceğim. Allah'ın izniyle gene sizinleyim. Bugün Perşembe günü, Eylül'ün biri, Allah'ın izniyle sizin için bir video çekiyoruz. Bir kahve içtik, sizin için niyet tuttuk ve niyetiniz de bizim niyetimizdir. Bütün enerjimizi birleştirdik ve Allah'ın izniyle bakalım şansınıza ne çıkacak Allah'ın izniyle. Genel bir fal, toplu bir faldır. Kim açarsan onundur. Niyetinizi tutun ve birlikte açıyoruz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Numaram orada, beni bulabilirsin. TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da bulabilirsiniz arkadaşlar. İki kanalımız var. Biri Falcı Anne, biri Karışık Fallar. Falcı Anne Karışık Fallar, bir de Falcı Anne sadece. Bu da geneldir, size gösterelim. Bir bakın canım fincanınıza. Bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da Falcı Anne Karışık Fallar'da tümü bulabilirsiniz. Abone olsan alma verme dengesi için hiç olmazsa dualarımın içinden olursun. Bak görüyorsunuz, biri elinizi öpmüş, bir kişi el öpmeye geliyor ve elinizi öpüyor, size saygı duyuyor. Bak ayınız hilaldir, görüyorsunuz siz de. Hilal, C harfi bir kişi de sanki umutsuz bir dünyada bekliyor, çok üzülüyor. İki tane hayırlı kapılarınız var. Bu kapılar sanki biri mahkeme kapısıdır, biri de geleceğiniz kapısıdır. Bu geneldir. Bir gözyaşınız var. Bu gözyaşların sanki yanaklarından duruyor ve yanaklarından durmuş gibi. Sıkıntıların görüyorsun, dökülüyor yere kadar. Bir dedikodu arkanızdan konuşuluyor ve konuşuyor. Bir yerden kalbiniz çok kırılmış, çok kırık kalbim var. Bir kediniz var canım. Kedi besliyorsun ya kedi besleniyorsun gibi. Bir ayınız dokuzludur. Ay, hafta, gün olabilir. Bir bebek seninle bir kişinin arasında var. Bu çocuk dünya gelmiş ama anne baba ayrı gibi. Yani ikisi ayrılmış ya da ayrı gibi. Bu bebek ortada, sanki annesi üzülüp üzülüp o sütü veriyor. O süt böyle bir ona sanki zehir gibi oluyor. Gittikçe zayıflıyor ve üzülüyor.
Bir kişi sanki sevdiğin kişinin böyle elbisesini, kirli elbisesini saklamış, kaç senedir kokluyor gibi. Onun yanında değil ama onu çok hissediyor ve çok seviyor da. Bu kaç sene var yani yanında. İki kişi birlikte sanki bir yere gidiyor ama biri doktor için götürüyor yani. Doktora gidecek bir kişi, doktor ihtiyacı var canım. Nereye gidecekse. Bir yerden bir yuva kurmaya çalışıyorsun. Bu yuvayı da kuracaksın Allah'ın izniyle. Biraz sanki kafası da çok karışık bir erkektir. Çabalıp duruyor. Sanki artık sevgi kalmamış. Bununla bir kişinin arasında sevgi bitmiş. İki yerden nazara gelmiş. Görüyorsun, iri gözlü bir kişi nazar değdirmiş birisine, o kişinin isminde K harfi olan biridir. Ve ya su isminden ya isminden bir damla gözyaşınız yanaklarınızdan durmuş. Çok acı bir haber duymuşsun, üzülmüşsün. Bu yanaklarından durmuş bir haberdir, üzgünsün. Ve sanki sevdiğin kişi biri bayan sizin için dua ediyor. Anneniz olabilir, büyük anneniz de olabilir bu kimse. Kuşunuz yolda 5 gün içinde size haber getirir. Bir kişinindir, herkesin olamaz. Çünkü bu beklenen bir haberdir. 5 gün, 5 saat, 5 vakitler çıkmış. Yani vadeler. 5 vadede size haber getirecek, görüyorsunuz. Sizde. İçiniz bulanmış artık. Psikolojin karışmış, psikolojin bozuktur sanki. İçin dolmuş taşıyor sıkıntılar. Bu sıkıntılar ne olacak ne bitecek. Gözyaşların iniyor ve inmiş aşağıya kadar. Ve biraz bir kişidir, erkektir, kafası karışık, duyguları alt üst üzgün, oturmuş yalnız gurbetçi gibi ve yalnızdır ve çok üzülüyor. Sanki bir kişi tarafından terk edilmiş gibi duruyor. Biridir, bir sürü insanlar etrafından bir kişi tek konuşuyor, görüyorsun. Bu bir lider olabilir. Konuşuyor, herkes onun ağzına bakıyor ve herkes alkışlıyor. Buradan küçük bir bayraktır ama bu bayrak böyle bir işe gireceksin. Bu işte iyi devlet işidir. Yani bir iş haberi size gelebilir. Ve atınız buradan çıkmış, atına binmişsin canım. Güzel bir evlilik hayatınız olacak. Dullarımıza da güzel bir evlilik olacak. Çocukları olmayanlarda bir yavru sahibi olabilecek Allah'ın izniyle.
Üç yerden kalbin kırılmış nokta nokta. Sanki hayatına kim girmişse elini bırakıp gitmiş. Seni yarı yoldan bırakmış, hep kırmış seni. Siz çok saf ve temiz kalplisin. Ama kişiyi kim olsun merhaba ettiğin kişi sen böyle kendine sayıyorsun. O kişi de karşındaki kişi de sanki günlük seni kullanıyor, seni bırakıp gidiyor. Ama doğrusu senin hatandır. Neden hatandır söyleyeyim size. Sen o kişilerle her şeyi yapmak istiyorsun. Kimseyle de konuşmasın, sadece seninle konuşsun. Ama kendime getirmem de bana dürüst olsun, ben kullanayım, kullanayım. Ben de istediği zaman bana bağlı olsun. İstediği zaman onu terk edebileyim. Böyle bir dünya da yoktur. Her sen kendine saymıyorsun, hakkın yoktur onun bağlamana. Yani doğrusu söyleyelim. Bir kişidir, bir para biriktiriyor, biraz biriktirmiş bir gençtir. Yani bu genç de ya askere gidecek para topluyor, ya bir yere gidecek biraz paralar topluyor görüyorsun. Çok böyle bir günahtır. Düşünüp düşünüyor diyor, aile vermeyeyim, ben kendime toplayayım hiç olmazsa bir şeyler toplamaya kalkışayım, yapayım. İnşallah yapar. Bir kişi bayanla erkektir, ikisi birbirini çok seviyor. Birbirine karşı karşıya geliyorlar yeniden. Sanki yeniden birbirinizi görmüş gibi sıfırdan yeni bir ilişki başlayacaklar. Sıfırdan bir ilişkileri oluyor. Çok güzel bir ilişkiye devam ediyor bu ilişki. Bir çocukları da arkasından sanki ve kurbanlarını da verecek adakları. İnan ki sivrisinek geliyor, ısırıyor, gidiyor. Böyle bir şey olamaz. Yani gerçekten bu nedir? Bu sivrisinekler. Birlikte bir tatil yapıyorsun. 2-3 gün sanki şeyden çalıyorsun, felekten çalıyorsun. Sevdiğin kişiyle saat başı sanki felekten günler çalıyorsun. İkiniz birbirinizi o kadar seviyorsunuz. Sanki felekte gün çalıyorsunuz. Kaç saatte olsun sanki yıllar birlikte geçirmiş gibi ve olacak ve oluyor Allah'ın izniyle. Yani birbirinizi seviyorsun. Bir gökten ararken yerde buluyorsun. Sevdiğin kişi gözünün önündedir ama fark edemiyorsun ve zannediyorsun kimdir, kimdir, kimdir. Fark edeceksin yani. Bu kişi senin gözünün önünde seni seviyor ama sen farkına varmıyorsun. O kadar su içiyorum. Kusura bakmayın.
Yarın değil o bir gün de kurşun döküyorum. Şimdilikten isteyen kişiler yorumlarda yazabilir. Sizin de isminizi yazmak için YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'dan yazarsınız. Ben isminizi de yazarım, dökerim arkadaşlar. Mahkeme kapınız var. Sanki 5 vakitten yeni bunun sonucunu alacaksın 5 celsede. Yani 5 celse daha devam edilecek ve devam edecek sizin önünüzdedir. Bunu unutmayınız. İki parça eşya evinize alıyorsunuz. Bu parça eşya sanki ihtiyacınız çok var. Yani çok muhtaçsınız doğrusu. Bunu almak için alacaksınız. Bir kadınla iki erkek var. Yani iki erkek bir bayanı seviyor. Bu bayan da birisini seviyor. O teki de hayatındadır. Ne hayatından çıkıyor ne hayatından çıkarıyor bu kimse. Yani sevmiyor da mecbur konuşmak zorunda kalıyor bu kişi. Merhamet birisine yapıyor, birisini yani hiç yüzüne dahi bakamıyor, sevmiyor çünkü. Zorla sevgi olamaz doğrusu. Bir telefon var, bu telefonu eline koyup indiriyorsun. Geceleri en az 40 defa bakıyorsun. Acaba seni engelde çıkarmış, çıkarmamış gibi. Bakıyorsun, indiriyorsun, bakıyorsun, indiriyorsun. Ama seni hala görüyorsun engelde. Bu kişi bakıyor sana gene kapatıyor. Ne sen mesaj atıyorsun ona ne o sana mesaj atıyor. Onun için böyle bir beklemede kalıyor. Baksana iki kişi görüyorsunuz arkasını birbirine döndürmüş. Hem kadın hem erkek küstürler ama ikisi de bir şeyle uğraşıyor. O da çalışıyor, o da çalışıyor. Bir çalışmaktan biri zorluk çalışıyor, biri de kolaydır işi. O zorluk çalışan yani bu tekiden daha fazla onu düşünüyor, düşünmektedir. Geri geri bu kişi geri gelecek Allah'ın izniyle. Bir haber duymak istiyorsun, duyacaksınız. Bir de bir yuvanı koruyorsun, yuvanı yapacaksın Allah'ın izniyle. Güzel sıfırdan bir yuva yapıyorsunuz. Bu yuva da size çok iyi gelecek. Görüyorsun bir karşı karşıdasın, bir emanet var. Elinden bunun emanetini veriyorsun. Nedir artık elinizde? Bir bakalım tabağınızdan da ne çıkacak Allah'ın izniyle. Kötü kötü gözyaşları döküyorsun. Bu kişi niye gelmedi? Beni seviyor, sevmiyor. Sizi seviyor. Yılanınız var, balığınız var, hastanız var.
Hastada yatıyor. Sanki bir kişi küçüğünüz de hastadır. İki kişi hasta olan görüyorum. Göz aydınlığında var. Sıkıntını da döküyorsun. Seninle bir kişi yüz yüze böyle bir konuşmanız olacak. Bu kişi de böyle omuzunu tutup kendine doğru doğru çekiyor sizi. Bu nedir? Bir şeyler soruyor, sana hesap soruyor. Sen de cevaplıyorsun ama birbirine bağırarak. Böyle o sana bir şey söylüyor, sen ona bir şey söylüyorsunuz. Birbirinize sert konuşma yapıyorsunuz. Bir haber almak için çırpınıyorsun, o haber alamadı. Ama birleşecek iki haber birlikte alacaksınız Allah'ın izniyle. Her iki haber bir noktada alacaksınız. Bugünlerde sanki bir müjde size gelecek canım. Biri sanki doğum yapıyor, doğum günleridir ve doğumu güzel geçecek, korkmasın Allah'ın izniyle. Bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun arkadaşlar. YouTube'da Falcı Anne de var. Falcı Anne Karışık Fallar da var. Hangisini istiyorsan her iki numaram da orada beni bulabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Alma verme dengesi için abone olsan sevinirim. Mutlu olurum. Hayırlı günlerimiz olsun canım.